Cevizde bile ceviz var. Rüzgar çıkmış. Burada da ayvalar var. Yeşil yeşil. Yiyecek kadar ayva olur gene. Durum bu. Otlar şöyle çok yüksek büyümüşler. Her şeyler çok iyi. Kurumaya niyetleri yok. Burada da bir fidan var. Bu da herhalde vişne. Evet. Vişne ağacı. Şurada da bir şey var. Ee, bu da armuda benziyor. Yok, elma. Burada bir şey var. Çok yeşermiş. Acaba bu ne? Ee, heh, bu armut. Bu armut çok güzel yeşermiş. İnşallah yakın zamanda yağmur yağar. Durum böyle. Şuradan gideyim Ramazan tarlasından. Ayvalar da var. Ay çok var hem de ayvalarda. Ayvalarda çok var. Şu ayva güzel oluyor. Bayağı var üstünde. Biraz daha irileşir belki. Yağmur yağsa. Bilmem gözüküyor mu? Ayvalarda var, çok var hem de.